Poğaçamız için e, bir yumurta akını koyduk. Bir yemek kaşığı dolusu e, yoğurt. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu toz şeker. Bir su bardağı süt. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir su bardağı artı bir su bardağı daha su. Bir su bardağı kadar sıvı yağımız var. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Şimdi aldığı kadar un ekleyeceğiz. Şimdi unumuzu dökelim. Bir, iki, üç. Bir paket kuru mayamız var. Evet, şimdi yavaş yavaş yoğuralım. iki bardak daha koydum. Hatta üç bardak daha koyuyorum. Tekrar yoğuruyorum. Hamurumuzu yoğurduk. Kulak memesi kıvamında bakınız. Şöyle bakın, hafiften ele yapışması güzel bir şey. Hafiften ele yapışabilir. Ben soğuk suyla, soğuk sütle, soğuk malzemelerle yoğurdum. Aceleniz yoksa soğuk malzemelerle de yoğurabilirsiniz. Yavaş yavaş kabaracaktır. Fakat aceleniz varsa biraz e, ılık olması daha iyi olur. Daha çabuk kabarır hamurunuz. Kapağını kapatalım iyice. Hiç hava almasın ki üzeri kurumasın. Ilık bir yerde mayalanmasını bekleyelim. Evet, poğaçamızın hamurunu açalım, kapağını. Biraz zeytin ezmemiz var. Bunu ben kendim yaptım. E, zeytinlerimi ezdim. Rondodan geçirdim ve bir kavanoza koydum. Üzerine de sıvı yağ döktüm. Biraz da şöyle tulum peynirim var. Bazılarını, poğaçalarımın bazılarını peynirli, bazılarını zeytin ezmeli vesaire. İstediğiniz her türlü yapabilirsiniz. Evet, şöyle biraz koparıyoruz efendim. Yuvarlak bezeler haline getiriyoruz. Yuvarlıyorum. İsterseniz elinizle açabilirsiniz bu şekilde. İsterseniz de tezgaha koyup şu şekilde açabilirsiniz. Hafif yapışkan bir kıvam olduğu için yapışıyor.
Bu şekilde zeytin ezmemizi sürüyoruz. Kıvırıyoruz efendim. Şöyle çektire çektire döndürüyorum ve şu şekilde tepsiye koyuyorum. Evet, açtık. Şöyle peynirimizden koyuyoruz. Kapatıyoruz. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. İsterseniz de şöyle yaparak yuvarlayabilirsiniz efendim. Bu şekilde de olabilir. Evet, bu şekilde tepsiye koyuyoruz. Evet, şimdi e, bir yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı kadar yoğurdumuz var. Bunları tek tek sürelim poğaçalarımızın üzerine. İsterseniz şöyle çok az bir sıvı yağ da koyabilirsiniz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde sürelim. Evet, e, artan poğaçamıza şöyle biraz tahinle şekeri karıştırıyorum. Şöyle. Evet, böyle sarıyoruz. Tekrar şöyle şöyle basıyoruz. Böyle. Evet, poğaçalarımızı fırına verelim. Poğaçalarımız fırından çıktı. İlk sıcaklıklarını attılar. Bakınız. Nasıl güzel, görüyor musunuz? Evet. Şimdi içine de bakalım. Evet, içi de gayet güzel. Evet, bakın hepsi yumuşacık. Bakınız, gayet yumuşak.
İkinci tepsimiz de fırından çıktı. Bakınız. Oo, yumuşacık. Üzerlerine keten tohumu serpmiştim. Ee, keten tohumu biliyorsunuz çok faydalı. Bakın bunlar haşhaşlı. Bunlar tahinli. Bakınız tahinleri akmış. Evet. Biraz soğusun. Servis yapalım.